Tezkiretül Evliya, Feridüddin Attar, çeviri Mehmet Zahid Kotku. Hazreti Şeyh Harisi Muhasibi Kuddise Sirruhu. Şeyh Hazreti Harisi Muhasibi kaddesallahu sırrahu aziz. Ol zamanın şeyh'ul-meşayihi olmuştu. Feraseti vezirlikte binazir idi. Şeyh Abdullah-ı Hafif der: Ululardan 5 kişiye iktida ettik. Onlar da Harisi Muhasibi, Davud-u Tai, Cüneyd-i Bağdadi, İbn-i Ata ve Osman-ı Mekki kaddesallahu esrarahümlerdir. Haris'e anasından 30.000 altın kalmıştı. Babası sünni olmayıp kaderi mezhebindendi. Bu malı beytül mala verin, sultanın olsun dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kaderi mezhebinden olanlar bu ümmetin mecusileridir. Haris, Allah'a layık kişilerin 12 hasleti saklaması lazımdır. 1. Ne yalan ne gerçek yere ant içmemek. 2. Yalandan sakınmak. 3. Vaadinden hulh etmemek. 4. Mahlukata lanet okumamak. 5. Hiç kimseye beddua kılmamak. 6. Zulüm görse tahammül etmek. 7. Haramlardan sakınmak. 8. Kendisini hiç kimseden ulu görmemek. 9. Hiç kimsenin hatırını kırmamak. 10. Müridi incitmemek. 11. Kaza gelirse sabır ve şükretmek. 12. Allah'ın farizalarını yerine getirmek. Ve der ki, her kim cennet ehli olmayı dilerse salih dervişlerle sohbette bulunsun. Ve derdi, ölürsen Allah için öl, onun için ölmezsen hiç ölme. Bu ise anlayana ne güzel nasihattır. Sadık odur ki halk ona rağbet etmedi diye hiç kaygı çekmez. Sıdk hak kılıcıdır. Dünyadan gittiğinde bir akçası bulunmadı. Böyle tecrit üzere gitti.